Selamlar arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de kaldığımız yerden devam edeceğiz kupa kasmaya. Önce şu sandıkları açalım. Aynen, tek yıldız çok güzel. Altı Valkür. Gene bu desteğiyle oynayacağız. Markete de bakalım. <coughs> Hastayım biraz. Denno. Royal Pass almış bir bol şans diyelim. Büyük ihtimalle Bizanti'dir. Parası olan. Teşekkürler falan diyor. Çok şey bir insan. Yani şerefli ve nazik gibi çarpması var. Pekka oynuyor olabilir. Hı, binici oynuyor büyük ihtimalle. Öyle mi artık? O ne? İyi, bizim işimize gelir. Çok da gelmedi aslında. Bir tane vurdu ama. Gene beş iksir attı, dört iksir ve atak yapamadı. <coughs> Ha, şu var bir de. Tamam, olur. Şunu da atalım. Hmm, o da var. Tomron da varmış. İlk başta başlangıç elinden yakalamışız. Güzel. O da evrimli havanı çok çalıştırmamız gerekecek. Ama onu atıp durma artık, olur mu? Kızarım çünkü ben sana. Buna gel ya. Sonra böyle bir şey yapalım. Nasıl olur? Savunabilir miyiz? Savunduk da. Fişekçi bu tarafa gelsen hoş olurdu. Atacağım ya. <coughs> Devamında tanklatıp belki e, Tomron'u fail attırabilirim. Aynen öyle. Güzel oldu bu. Ekstradan iksir harcamadı. Elimizde beklemesek keşke, şimdi fark ettim. Havana biraz atakta kullanmaya gerek yok aslında ya. Buradan alırız. Şu şekilde kuralım. Binici açacak çünkü. Hem arkasını eritiriz. Aynen. Onu görür mü? Görmez değil mi? Niye göresin ki? Niye göresin? Tamam, vurdurtmadı en azından.
Ya bizde de suç var. Kötü attık bayağı ama. Şöyle salar herhalde. Salmam diyor. Tomruk falan atıyor. İyi, onu arkaya götürürüm. Ben de alırım böyle kuleni. İyi oyundu. Ama maçın başında konuşuyordun ya, gene konuş. İyi oyundu bak. Oyun iyiydi. Güzel de. Güzel yendim seni. Bak hasar bile vuramadım birinciyle. Böyle yaparım bak. Yenilince yok değil mi? Aa, hançer düşüyor sana. Buradan nerede? Bunlar. Bir tane de sandığımız var. <coughs> Martin. Mega şövalye kullanmıyorsundur umarım Martin. Yapmıyorsundur öyle bir şey. Bir an mini Pekka gelmeyecek sandım, çok fena söyleyecektim. <coughs> Ya yapma ama bunu ya. Yapma ya. Lütfen ya. Buraya gel. Ya Dart Goblin arada Mega Şövalye de vur. Vuracaksın değil mi? İlla o hasarı vuracaksın değil mi bana? İyi oldu ya fişekçi vurdun. Bir de sola gidiyor. Kafayı koparacağım şimdi bak. İş, ya öldür hemen onu da. Havanı koruyalım biraz buna. Başka türlü vuramayacağız çünkü. Onu da pek vurmaya niyeti yok zaten de. Ya bu da var. Ney, neyle savunup neyle atak yapacağım ben? Mega'yı neyle tutacağım şimdi ya? Yok. İyi bari. Fıçı vuracak. Tomruk atayım bari onlara ya. Köprüden basmaz herhalde Mega'yı. Şuradan bir havan hata yapayım.
Ya sen nasıl bir insansın? Yapma kendine şunu ya. Ne yaşamış olabilirsin? Hem mega hem bunu oynayacak kadar. Hani bak bir de bu var. Allah. Kıvılcım niye ölmüyorsun? Kıvılcım. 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 Heh. Kıvılcım diyoruz da mega zaten bizi bitirmiş ki sağda. Adam üstüme kustu bildin ya. Ne varsa almış ya. Bak bitmiyor bitmiyor. Saçlı fitne bitmiyor. Beni böyle görmeni istemiyorum. Havanla darlayalım. Çok darlanacak gibi bir insana benzemiyor ama. Mega'ya atar kurtulur nasıl olsa ya ne olacak? Dert mi? Bu arada öndeyim, öndeyiz şu an. Yulek Bros hadi bakayım. Buraya gel buraya gel. Oraya gitmiyorsun. Yapmıyorsun o şeyleri. Helal lan mini Pekka. Aslanım benim. Abi çok sıkıntı kartları var ya. Vursana. Hadi. Hadi yoluna hadi. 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 O, daha ok atamıyorsun hadi. Hadi. Olmuyor öyle saçma sapan desteler kullanmakla hadi. Bu ne? Bok gibi. Usta bire çıktık. Buna yanlışlıkla girdim. Para vermeden bir bok olmuyor bu oyunda. Pekka oynuyor o da ya. Bak direkt atıyor bir de. İnsan biraz çekinir bir bekler ya. Defansif kuracağım havanı bu seferlik. Aslında soldan kursaydım biraz vursaydım güzel olabilirdi ama. Fıçı gibi bir gerizekalılık da yapmamıştır umarım. Onlara bakayım derken sağa kaçırdım bu arada. Kötü savundum bu arada. Daha iyi savunabilirdim. Sağda dikkatim dağıldı. Tuttum ama dikkatim dağıldı. Bir tane Goblin'i alamıyorum gibi gördüm. Ona baktım sürekli. Salaklık bende biraz. Of çok güzel eritirim onları. Beleş, beleş iksir alıp soldan da hata çıkacağım. Ama ben güzel aldığımı düşünüyordum.
İyi hasar vurduk. Şöyle sağlığı atayım biraz. İyi, aşçının biri oradaki iskeleti attı onu. Onu bu keser misin? Güzel. altı iksir kesti Dart Goblin. Şöyle yatalım, evrim dönsün. Köprüden Pekka basacak kadar ne yaşadın, ne yaşattın kendine, yapma ya. Ya aynalıyor bir de ya. Niye böyle insanlar beni buluyor ya? Ya oku ayrı, şeyi ayrı. Ant antisin zaten. Bu kadar hazırlanma bana ya. Tomruk atayım. Of, mükemmel bir tomruk. Onun önüne bir şey atma. Kanser olurum. Oku oraya kullanırsın sen. Sende öyle bir potansiyel var. Dönmemiştir umarım okların tekrar. Döndü mü? Evo Wizard'ı da var. Ama aldık aldık lan maçı, tamam. Son bir çırpınış yapacak. Ben de böyle alacağım. Hadi bakalım. Hadi yoluna. Ne gır ne gır. Her şeyi tutabilecek kartım vardı. Salak gibi oynamasaydın ne gır. İyi destansı bari verme. Tamam. iki bin yedi yüz altın versen bana, tamam. Blondie. Çok normal bir oyuncuya benziyor ama. Cadı oynuyor. Şöyle yapalım. Normal dedim ya ki sana. Ya dart salma onu. Heh, aslanım dart. Adama normal dedim. İksir golemi bastı. Ya. Ya şövalye dönsene buraya. Or Hani biter diye bekliyorum ama bitmiyor, ölmüyorlar. Kurtulamayacağız galiba, ben anlamadım. Ne yapsak, intihar mı etsek? Oku da var gene, onu da fark ettim, onun da farkındayım. Ne yapsak ya? Ya büyücü bari almayaydın. Neyse buraya iksir harcamak zorunda kalsın diyeceğim. Önüne iksir golem atacak ki adam düşünemiyor ki, düşünemediği için zaten bu salak desteği oynuyor. Keşke kesip dönse. Keşke o kör gözden açsam mini pekka. Bak el alemin mini pekkası üç taş çekmeye gelecek biraz. Aha soldan vurduk. Aha bir daha vurduk. Ben sağdan oyna oynayacağım. Sağı almayı deneyeceğim. Aynen onu gör. Iskala bir daha ama. Aha sağ aldık. Güzel. Güzel hocam. Solu da alacağım birazdan. Fırına vurur musun orada? Fırına vurmaz. Adam fırın kullanıyor. O ayrı bir şey. Onu konuşmak bile istemiyorum. Arama ama arama. Videodayım. Ya nasıl kapatacağım ben şunu? Ya fitness açma lütfen. Kapatamıyorum. <laughs> Maç bitsin hemen. Ama sanki otuz dört saniye boyunca aramak zorunda değilsin. Açmıyorsam meşgulümdür. Açana kadar zorlamana gerek yok. Hala zorluyor. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah, müsait değilim sanki. Aha. Ka- ya. Hayır hayır <laughs> vurma. Oh. Ha. Aramasa daha kolay yeneceğim maçtı da. Neyse bu videonun burada sonuna gelelim. Şunu da açalım, öyle sonuna gelelim. Gerçi altın şeymiş. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.